Biraz önce oyuna giren Serdar ekranlarınızda ve yanında Mehmet Recep var. Serkan'ın ara pası yine Cenk hızla geliyor. Cenk ortasında yaptı, kale ağzında ve üçüncü gol. Son derece seri Celil. Celil müthiş golünü, müthiş oyununu bu golle süslüyor. Beşiktaş savunması bu kadar süratli Samsunspor ataklarını karşılayamıyor. Celil çok iyi bir asist olduğunu söylemiştim. Bugün neler yaptı sahada ve üçüncü golde sahneye çıktı. Dakika elli dokuz, gol Celil. Mitrovic artık rahatladı ama Beşiktaş, şampiyonluk kovalayan Beşiktaş Samsun'da ağır bir darbe alıyor. Şu anda üç sıfır, maçı çevirmesi ortada oynanan futbola göre çok zor. Sergen.